Peki bu işlemden nasıl kazandım arkadaşlar? Yukarıya gittim. Göstergelere tıkladım. Keltner kanalı yazdım. Bakın, Keltner kanalı çok önemlidir. Hemen anlatıyorum arkadaşlar. Buna bakarak ciddi bir şekilde kazanç sağlayabilirsiniz. Açtım kanalı. Şuna bakıyorum arkadaşlar. Kanalda en dipe değdiğimiz yer. Bakın şurada en dipe değip altında likidite almışız. Tam orada işleme giriyorum. Ve şuna bakıyorum. Oraya değdik ya. Peki oraya değmeden önceki yükselişte tepeye değmiş miyiz? Yani şu kısımda değmiş miyiz? Hayır. Eğer değmiş olsaydık buradan düşüş devam ederdi. Ama değmemişiz ve değmeden düştüğümüz için oraya bir daha gitme isteği oluşuyor arkadaşlar. Ben bu stratejiyi kullanarak, Keltner'i kullanarak çok ciddi alsatlar yapıyorum ve bunları da arkadaşlar şu an yaptığım alsatı günde en az 5-6 kere yapıyorum. WhatsApp danışmanlarımla bu alsatları yapma eğilimindeyim. Ama onun dışında günde bir kere, iki günde bir kere coin verdiğim yerde Discord VIP grubum. İkisi de bütçenize göre hitap ediyordur. Bakabilirsiniz.